Masal Kitabım. Şaşkın Şumu. Vaktiyle Şumu adında bir kaplumbağa yaşarmış. Şumu son günlerde yavaş yürümesini kafaya takmış. Neden ormanın en ağır hayvanı benim diye üzülüp duruyormuş. Fakat ne zaman hızlı yürümeye kalksa ayakları birbirine dolanıyor ve tökezleyip düşüyormuş. O gün yine hızlı hızlı yürümeye çalışıyormuş ki ayakları birbirine dolanınca tepe taklak sırt üstü dönüvermiş. İmdat! Kurtarın beni imdat! Diye bağırmaya başlamış. O sırada göl kıyısında dolaşmakta olan iki ördek Şumu'nun sesini duymuş. Hemen koşarak yardıma gelmişler. Tepe taklak olmuş Şumu'yu birlikte düzeltmişler. Şumu ayaklarının üstüne basar basmaz "Ay, oh, aman!" diye sızlanmaya başlamış. Bıktım bu uyuşuk bacaklarımdan. Ördekler Şumu'ya gülümseyerek
Ne güzel dört bacağın var. Daha ne istiyorsun?
Demişler. Şumu "Dört bacağım var da ne işe yarıyor?" diye ağlamaya başlamış. Azıcık hızlı yürüyeyim dedim. Şu halime bakın. Sizin gibi kanatlarım mı var? Gökyüzünde uçuyum. Ördekler Şumu'ya acımış.
Zavallı Şumu, lütfen ağlama. İstersen seni gökyüzünde biraz dolaştırabiliriz,
demişler.
Peki ama nasıl? Kanatlarınızı bana veremezsiniz ki. Kolayı var,
demiş ördeklerden biri.
Biz uzun bir sopa alıp ayaklarımızla tutacağız. Sen de sopanın ortasından ağzına sımsıkı tutunacaksın. Biz de seni gezdireceğiz.
Bu fikir Şumu'nun çok hoşuna gitmiş.
Gerçekten mi?
Diye bağırmış.
Hani sopa nerede?
Ördekler hemen uzun bir sopa bulup ucundan ayaklarıyla sımsıkı tutmuşlar. Şumu da ağzını kocaman açıp sopanın ortasından ısırmış. Ördekler pır pır kanat çırpmış. Böylece gökyüzüne yükselmişler. Şumu yüksekten yeryüzünü seyrederken sevincinden dört köşe olmuş. Bir süre böyle neşeyle uçmuşlar. Derken onları gören bir kırlangıç, "Hey, siz ne yapıyorsunuz öyle?" diye sormuş. Şumu neşeyle,
"İşte sonunda uyuşuk bacaklarımdan kurtuldum, uçuyorum,"
diye bağırmış. Fakat ağzını açmasıyla yere doğru inişe geçmesi de bir olmuş. Allah'tan Şumu'nun düştüğü yer yumuşacık bir pamuk tarlasıymış. Şumu pamukların üstünden doğrulurken,
"Uçmak güzel şeymiş," "Ama ayaklarımı da özlemişim.
diyormuş.
Yere basmak gibisi yok."